Nerede? İlla sağ tarafta ama.
Girişi ben mi yapayım sen mi yaparsın?
Yok ya öyle.
Hani giriş olmayacaktı falan diyormuş.
<laughs> Öyle takılmalık gibi olsun video. Bir deneyek. Deneyek. Deneyelim.
Bu defalık böyle.
Selamünaleyküm YouTube. <laughs>
Hi YouTube, good morning. Sana bir şey diyeyim mi? Valorant'a alıştın ya, şimdi PUBG'de aim'in pert olmuştur.
Ya pert olursa olsun ya, Valorant daha önemli ya.
Valorant daha mı önemli? Bu çocuk gay arkadaşlar.
Tabii.
Bu çocuk gay ya.
Adam siyopçu olacak oğlum ne?
Sibopçu.
<laughs> Anan.
Bizim YouTuber'a bak ya.
Oğlum seni mi vurdum lan ben? Yo <laughs> ben.
Oğlum öyle olsa var ya <laughs> gülerdim.
Lan YouTube'cu.
Ne oğlum? Biriniz gelin lan.
Geliyorum geliyorum, bekle.
Ben de geliyorum hemen öndeki binada. Çatıda mısın lan sen?
He.
Dayı benim önümde adam var ama ben çıkarsam beni mucuklar mucuklar böyle.
Gidiliyor mu? Giriliyor mu ki çatıya?
Giriliyor giriliyor bak, tam geldiğim yerden giriliyor hatta. Beni vurdunuz lan. Bacağım gitti oğlum.
<laughs>
Gel gel. Adam geldi.
Benim o.
Hı. Tamam o zaman adam gelmemiş.
Ne kadar güzel tutuyorsun baby.
Hı.
<laughs>
Ellememi istiyor musun?
Hayır.
Bak arkana dön bir. Ha.
Siktir git lan buradan.
Ha. Seni vuran nerede?
Beni vuran gitti. Şu binadaydı bak. Şu önündeki binadaydı.
Önümde oğlum adam, önümde la.
Önünde mi sen neredesin?
Bana finish vermeden gitti. Ben bu oyunu 3.
Hay.
şahıs oynayamıyorum ya.
Ben bir number bir number.
Number one.
Ben de 5 numarayım.
Number one the number Diego. Number one the number Diego.
Ben de 5 numarayım.
Tamam. Komik şey seni.
Sen Cordyceps virüsünün yeğenisin.
Kimse de var ya. Kimse demiyor bu oyunda 5 numara yok mu? Var mı yok mu diye.
Var oğlum.
Bu modda var mı kardeş?
Ben bu oyunda 6 numara bile gördüm oğlum. Lan ne anlatıyorsun ya? Aha adam var.
İşte videonun başında yazdığım şeyler şey.
Aha nerede?
Gel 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 gel.
İşaret de atma.
Gel.
Benim yanımdaki adamlar ta karşıya kadar gitmiş işsiz köpekler. Oğlum ben size uzağım lan.
Dayı!
Hay senin.
Oo oğlum, M7 o kadar güçlü.
Siz mal mısınız ya?
Hay senin kaynana eski.
Orayı keseceğim. 4 dakika.
Ananı sikim, nerede adam? Mal kolsuz.
Bu kim lan? İsmail, sen ne ara başladın amına?
Vay orospu çocuğu. You fucking G amın evladı. TR'lisin bir de orospu çocuğu seni.
Oğlum biz videodayız, video video.
Dayı siz küfür serbest demediniz mi?
Küfür serbest dedik, mikrofona sıçmak serbest demedik.
Dayıcım benim gürültü engelleyeceğim açık değil mi? Ananı sikeyim açık değilmiş. Bir tık yükseltmişim.
Lan VBB'm için sorun yok. Şu bekleme süresini hemen keseceğim nasıl olsa.
Ben kesmeyeceğim aga, benimki gözüksün her türlü.
Ama 3 dakika boş boş niye mesela izleyeyim? İzlediğim kısmı koy. Sağ çaprazında adam ha.
Biliyorum biliyorum da ses vermeyeceğim.
Erkek adam sen verirsin lan.
Burada alan daralıyor değil mi? Ay ananı sikeyim.
O sıradan durmadan aklına gelmiştir.
Alan çok vuruyor mu lan burada?
Vallahi doğru, benim yanlış bilmiyorsam ama benim bir tık üstü falan galiba.
Dedem yine ciğerini söktü.
<laughs>
Amına koyayım dede, ha bir video çektik amına koyayım ya.
Adam dedim var ya. <laughs> Dalak o.
Dedem de böyle, dedem böyle <laughs> dalağı falan da uçurmaya başladı.
Buldozer borusu gibi dalak var adamda. Ne oluyor lan?
Aa, amına koyayım. Yani buralara koyacağım şimdi, insanlar dedeme nöh demesini duymak zorunda mıydı? Dede senin sikiş sesini bile <laughs> duyurdu. Senin kaç dakikan var lan?
50 saniye, 47 saniye.
Oğlum Emir de mi ölmüş?
Sana yere mi fark ediyor Emir öldüğünü?
Bizi grup şeklinde sikmişler amına koyayım.
Bir de aynı kişi. Sen düşün gerisini.
<laughs> Yapar. Yapar. Ben oraya var ya ne diyeceğim biliyor musun videoya? Dedem içini çıkartırken. Yok dedem ciğerini sökme girişiminde bulundu burada diye.
Oraya şey koy. Hikoba öksürdüğü bir tane video var ya. <coughs> Diye onu koy.
<laughs> Niye ya ya.
Ben o zaman koyarım bu arada.
Bu arada üçüncü şahıs olduğu halde niye birinci şahıs oynuyorsun diye sorma. Zevkim böyle.
Ya da sormasınlar.
Sormasınlar değil, direkt sen sorma. İnsanlar niye sorgulasın bunu?
Ve benim de şey bitti. Büyük ihtimalle öleceğim çünkü yanımda hiç uzaktan vurabileceğim. Aa, Emir'le aynı yerdeyiz la. Uyuz var. TPS Uzi alacağım.
Oğlum kaç yıldır bu millet hiçbir şey sorgulamıyorsa bence onu da sorgulamaz ya. <laughs> Aa, beni içeri atmayın abi. Kurbanınız olayım abi. Anladın değil mi Uğurcan?
Aklıma bir tane şarkı geldi. Sorgulamak neden yasak olabilir diyor.
Anne allarman, yürek sancı çalarman.
Alaka ne?
Oğlum ikinizin de 1 dakika 15 saniye süresi mi var?
Emir şu anda yanımda duruyor.
Bu ne?
Anlamadım.
Benim silahın üstünde 07 yazıyor.
Cristiano Ronaldo.
Corro corro corro. Eurolink 2023.
Ama sen Messi'cisindir. %100.
Ben mi? Ben cırcır böceği.
Adam yok oğlum burada.
Nasıl adam yok?
Bildiğin adam yok.
Hadi size soru. Bu oyun mu daha gerçekçi, PUBG Mobile mi?
Bir adam yok dedim değil mi?
Oğlum adam alanı ölmüş ya.
Bir dakika. Bir adam yok dedim değil mi? Adam olabilir şu an yanımda. Korkarım onda.
Bu Emir nasıl alanı ölmeyi becerdi?
AFK kaldı.
Ya ben bu çocukla video çekenin karısını...
Caps lock muydu? Hadi ara. 8 saniye kaldı lan. Onda da dayanırım lan.
Sana bir şey diyeyim mi? Bize içerik çıkmadı amına koyayım burada.
Var ya biraz daha olsaydı var ölmüştüm ha. <laughs> Birisi UMP ateş etti bana. Yana mı geleyim? Beni bekle de yana gel.
Gelirsen gel billader.
Şöyle virajlı döneyim oraya. Şöyle virajlı.
Peki bana senin nenenin sesi niye geliyor?
Ne?
Nenen nenen.
Ne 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 ne? Ananı sikeyim, ne oluyor?
<laughs>
Oğlum bu ne lan?
Ben senin canını azaltmadım bak. Benim canımı azaltırsan sana iyi bir söverim.
Azaltmayacağım ya, FBI'ların yaptığı bir şey yapacağım sana. Selamünaleyküm abi. Selamünaleyküm abi.
Oğlum canımı azaltma demedim mi ben sana? Kodumun çocuğu. Tamam yeter. Yeter artık. Yeter. Kırmaya amına koyayım. Ne oldu lan? <laughs> Aç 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 amına koyayım kapısını aç. Aç amına kodumun kapısını aç aç. Aç. Ben buraya koyacağım bu arada videoyu, eğlenceli oldu. Lan lan kaç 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 avradını. Kerem kaç.
Hay ben böyle işe sokayım ya, adamın tavasından bu.
Amına.
<laughs> Şimdi söyle. Kimmiş daha iyi PUBG'de? Düşmana gerek yok aga.
Aynen öyle. Kendi saflarımızı kullanıyor.
Hay ya, tüm mermiyi de sana harcadım ya. Hay ben böyle işe sokayım.
Öyle mi?
Oğlum bak minine mermisi var vallahi var ya, sana var ya minine dalarım bak. Bana bir şey yapma.
Merhaba abi.
Ne oldu?
Merhaba.
Vallahi hiç öyle masum gibi gelmiyor.
Merhaba.
Bırakma selam abi. Para yok bende. Ha. Allah versin. Bu ne la?
Abi. Abi merhaba abi.
Aa bir dakika şurada. Ya vallahi mal bu çocuk ya.
Yo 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 yo. Bayıltmak yok, bayıltmak yok, bayıltmak yok. Bu ne? Mosin mi? Mosin dur. Bunu al.
Adam mermi yok yok. Adam ateş ediyor.
Al. Bunu al. İlla beni vurmak zorunda mısın? Hayır. Peki niye yapıyorsun bu işi?
Anana sor.
Yeleği deldi. Aha 3 seviye yelek.
<laughs> Yilledi. İyi ki de delmişim. Öyle mi diyorsun şu anda? Ananı sikeyim. Ya kitim yok amına kodumun malı.
Bende de yok.
Bulursam da basmayacağım amına.
Oğlum benim sağdan soldan bir buzlanma falan geliyor. Karakterim üşüyor.
Amına koyayım sen dur. Ben mermi bulmazsam seni var ya mermi manyağı yapacağım. Dünya küçüktür.
Ben niye mermi manyağı yapıyorsunuz beyefendi? Ayıp ya. Ayıptır o.
Dünya küçüktür yani kardeş. Şarjör alıyorum. Ama mermi yok. Ben de böyle bir şey seviyorum yani abi.
<laughs> Bizim şu eğlendiğimiz yerlere ben tek tek video koyacağım var ya, çok güzel oldu ha.
Oğlum sen bunu eylemek mi diyorsun ya?
Alo.
Ama adam da yeni geliyor.
Geldim Johnny.
Adam öldü ama ne oldu oldu.
Oğlum öldün, geberdin, bittin, gittin. Bir daha seninle video çekeni şerefini sikeyim.
Siktir git İsmail. Amına koyayım, ben senin gibi sabah akşam evde oturmuyorum. Orospu çocuğunu bak şimdi videoda bana şey yaptırıyor ya.
Oğlum iyi, sen de tamam yayın yaparken gittin falan da video çekerken niye gidiyor?
Ne bileyim oğlum, müşteri geliyor sana bak ya. Video siktir git İsmail.
Dur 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 kardeşim.
Video başında bana şey yaptırtıyor orospu.
Dur kardeşim dur. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Bağırma, sakin ol. Sakin ol amına koyayım. İkimiz de insan evladıyız.
Aşk değil de ne? Bu aşk, bu aşk değil de ne?
Sen misin? Anlamıyorsun halden falan. Beni şimdi bağırtma burada. Müşteriye ne diyeyim ben? Çocuk videoda abla siktir git mi diyeyim? Ne diyeyim?
<laughs> Bir kere desene la.
Yarrağa bak, sen bir git işe çalış da seni bir ecdadını siksinler. Böyle davran sen işte. Videoda bana çocuk ne yaptırtıyorsunuz ya?
Buralara benim video buralar aşağıya diyeceksin ki ha bu şeref.
Sizi mi kızsın o zaman?
Ayağını gazdan çekersen senin amına koyarım. He. Ayağını o gazdan çekme. He.
Dur da şunları bir sikek la.
Mermi yok bende ama senin kafasın.
Dur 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 dur. Amına koyayım.
Cephane yok. Yağmalsın oğlum.
No. Şu anda var ya Emirhan'ın halinden en iyi böyle bakkal falan işletenler anlar var ya.
Bakkal ne alaka ya? Bakkal ne bilsin ya?
Oha lan bir tane mermi attım tuttu o da. Gel kardeş. Oğlum gel şuna bir.
Arkadan biri bana mı atıyor?
Gel şuna bir oğlum. Gel şuna bir.
Dur oğlum dur. Heh.
Nereye gidiyoruz ki şimdi olan oluyor.
Siz Backrooms'u alacak mısınız?
İndirimde.
Escape the Backrooms mu?
İndirime girersin.
Olabilir olabilir ya. Ben var ya eminim ki onun da videosunu çekemeyeceğiz.
Niye?
Oğlum sormana gerek var mıydı ya?
Ananı sikeyim.
Sürekli gidiyorum diye mi?
Ama biz Backrooms oynarken sen gidersen beni bir tane yaratık öldürürse ben seninle ana avrat bırakmam.
Pazar günü oynarız. Ben de senden ana avrat bırakmam. Pazar günü oynarız o zaman.
Şu <laughs> sağ tarafta dursana sağ.
Lan sanki durmayacağım diyor. Ama ben buradan koşuyorum şuradan buraya.
Oğlum burada demiyorum ben. Neyse. Ben istediğim yere gideyim de sen dur orada.
Mermi yok amına koyayım. Nasıl işimiz o tek adama sıkamıyor.
Benim hesabımda tam 3 dolar var. 2 dolar atsam
Bu çocuğun var ya böyle bize her zaman bağırmasına gerek yok ama müşteri geldi gittim dersin mesela o olur. Ama aman abi bak hiç haber vermedin direkt gittin ama senin ne zaman öldüğünü bile görmedim ben yani.
bir daha gittim.
Arkadan biri bana mı atıyor?
Amına koyayım ne kadar bereketli dükkanlar var. Dakikaya bir müşteri geliyor.
Bir de bunlar var. Dışarıdakiler 100 lira, içeridekiler 220 liradan 250 liraya kadar çıkıyor.
Eyvallah.
Arkanda adam var oğlum, niye arkana bakıp atıyor?
Şurası şurası şurası.
220 lira bunlar.
Bak orada bir korbi var.
Şöyle 120. Bunlar koltuk kumaşı olduğu için 250 lira.
Bakabilir miyim şuna?
Hangi?
Sen kendini fark etmezse indiririz.
Kırmızı.
Bu arada kesin fark eder sana doğru bakıyordu.
Ananı ya. Oğlum var ya onu oylasam var ya kendimi kaldırabilirim. Kendimi kaldıracak şeyim var.
Mutfak el havlusu varmış bizde.
Onu oyala sadece.
Kaldır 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 ben oyalamaya çalışıyorum.
Ama hangi?
Tamam.
Sen şahsi kit aldın ha.
Bunlar çok amaçlı pike.
Hı hı.
Hani burası battaniye, içi pike böyle.
O şu anda beni hala baygın biliyor bu arada. Büyük ihtimalle ama.
Adama bak ya çok amaçlı pike satıyor.
Bunu veriyorum. Onlar da el aldı. Mutfak el aldı. Bir de dışarıda var 200.
Öldü.
Öldü mü?
Öldürdüm onu da benim sol tarafımda bir tane daha adam var. Dikkat et. Dikkat et ona, ben şu adama kit almaya gidiyorum.
Bana X lazım X.
Oğlum bana lazım.
350 liradan
Bana mermi lazım.
2,5'a kadar çıkıyor abi.
O adamda sniper vardı lan galiba. Yok lan sniper değilmiş o. Benim yanıma bir adam geldi. Kim geldi? Sen misin o?
Hı.
Kart geçiyor değil mi?
Aa şuradalar.
Geçmiyor. Normalde kart çağrımızı da kesiyor çünkü.
Buraya bir sis atabilir misin mübarek?
Yok.
Araba geliyor.
Bir bana attığınız olmuyor değil mi abi?
İçinden atabilirim bana.
Tamam.
Gel gel şu bile gidelim.
Anan biri bana attı. Tepeden. O yo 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 yo
Tepe mi?
Şöyle bir abi.
yo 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 yo, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Tepe mi tam göremedim orada tepeyi de. Şu taraftan geliyor.
Bir dakika. Gördüm ben.
İşaret.
Şu taraflar.
O tarafta olduğunu ben de farkındayım. Ben sana tam konum atıyorum. Şimdi arabayla yana geliyorum, direkt biniyorsun, tamam.
Dur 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 dur. Kit basmam lazım diyecektim, yokmuş.
Uf, geldim. Sesim gelmiyor herhalde yine. Aman koyayım.
Geliyor.
Geliyor geliyor. Dur.
Oğlum binemedin şuna ya.
Bununla o kadar hızlı biniliyor mu şerefsiz?
Nereye gideyim? Şu sağ tarafta adamlar var.
Binalara girsene.
Bu bina.
Aynen aynen, direkt direkt direkt. Bas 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 bas. Sağ sağla sağla sağla. Sağla yap.
Sağma siktir et, lastikler hasar aldı. Kayıyor araba. Lastik de patlamış direkt. Kendini çok belli etme. Orada var ya bu kaç kişi var lan o binada? Daha doğrusu bina mı?
Beni burada göremezler gibi. Gördüm adamı.
Oğlum hep biz
İki kişiler.
3 kişi. 2 değil 3 kişi.
Mi? Ok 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 ok. Ben biraz daha tepeye doğru sıyrılabilir miyim?
Zor bir ihtimal ama olabilir.
Ben bunu kandırmak amacıyla şöyle bir şey yapsam. 5'e basıp şuraya bir sis atsam.
Bana doğru atma da. Aa, bir tanesi binanın üstüne çıktı. Hatta birkaç kişi.
Ben de yukarı çıktım, dağdayım.
Bana bir tane smoke varsa atsana. Adamlar şu anda iki kişi bana bakıyor. İki kişi. İki kişi bana bakıyor. Nasıl değiştireyim?
Ananı sikeyim.
Öldünüz mü?
Ben sana nasıl gelebilirim şu anda? Koşacağım artık ölürsem.
Gelemezsin. Gelemezsin. Anasını satayım, ben 300 seviyeymiş.
Seni neredeki vurdu? Öndeki adamlar mı vurdu?
Çatıdaki.
Ha, sen de madem bunun gibi şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
<laughs> Aklıma bir şey geldi.
Amına koyayım. Söylesem yine veremem ki.
Oğlum söylesene koşa koşa gelirdim.
Benim bilgisayar gitti herhalde şu anda. Yok, duruyor tamam. Ne aldığımı bile göremiyorum.
Sağda da var. Sağında da var, arkanda. Şimdi. Sol arkanda şimdi.
Oğlum şu ileride de atan vardı ya. Oradaki nerede acaba şu anda? Bu tarafta da var mıydı ya, ben yanlış mı aldım?
Orada ses vardı.
Tamam. Onları oyalattım en azından.
Kurtarmaya gidecek. Ha, bak solda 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 solda. Gördün mü?
La gördük gördük gördük. Sen bağırıyorsun hemen oyun solda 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 solda.
Sağdaki de sana atıyor.
Onun da ben ayrı ayrı.
<laughs>
Allah'ın geliyor şunun mermim var mı? Mermi yok ki. Mermi almam lazım şunda.
Hızlı al.
Hmm.
Kas kalmadım. Allah. Ön tarafımda bir silah.
Yerin güzel de ay, bok gibiymiş.
Birisi iyi demişti ya. Kim demişti o iyi ya? Oğlum şu kuleye çıkılıyor mu acaba la? Şu büyük kuleye.
O kuleye büyük ihtimal çıkılmıyor da sen şimdi evlere doğru illa gitmek zorundasın. Başka seçeneğin kalmadı.
Ya seve seve ya
8, 8, o kuleye çıkılmıyor aynı.
çıkılsa var ya çok iyi bir yermiş ha.
Çıkılsa ilk başta seni oradan vururlardı amına koyayım.
Şimdi bunlar benim burada olduğumu biliyorlar mı? Asıl merak ettiğim soru bir tanesi o.
Sen biraz daha yakınlaş da duvarın arkasına geçsene.
Oğlum çıkılmıyor mu? Çıkılıyor oğlum, ip var bunda. Bu çıkılıyor çıkılıyor.
Aa çıkılıyormuş lan, çıkılıyormuş.
F tuşu muydu?
Çık çık çık.
F tuşu mu? F tuşu mu?
Heh. Adam var ya mükemmel noktaya geldi aşağı. Kim bomba attı?
Benim yanıma mı attılar? O da mı? O da bir soru. Vay garibanım benim. Ananı sikeyim. Nereden vurmuş? Oradan vurmuş.
Alttan vurdu.
<laughs> Baba adama molotof atıyor.